Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde e, Word'de sayfa numaralandırma nasıl yapılır? Bunu göreceğiz. Ama bu numaralandırma işlemini bir e, tez üzerinde gerçekleştireceğiz. Çünkü tezlerde biraz daha farklı oluyor bu işlem. Yani normal bir dokümanda direkt bir, iki, üç, dört, beş şeklinde e, numara vermek oldukça basit ama tezlerde biraz daha durum farklı. Bu farklılık nedir diye hemen kısaca söylemek gerekirse işte tezimizin kapak sayfası numarasız oluyor. Ee, içindekiler bölümü ya da işte ön bilgilerin yer aldığı işte ön söz, jüri üyeleri imzası vesaire bu tarz bölümlerde e, Roma rakamıyla numaralandırma yapılıyor. Evet, konumuzu anlatacağımız, konumuzu anlatmaya geçtiğimiz bölümde ise e, normal sayılarla bir, iki, üç şeklinde gidiyor. Yani içindekiler kısmı Roma rakamlarıyla, bu bölüm ise normal sayılarla devam ediyor. Kapak sayfasında da herhangi bir numara bulunmuyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Göreceğiz. Öncelikle üst bilgi alt bilgi olayına bir bakalım hemen. Sayfamızın üstünde ya da diğer sayfanın alt tarafında çift tıklayarak açabiliyoruz biz bu bölümü. Baktığım zaman işte birinci sayfanın alt bilgi alanı, ikinci sayfanın üst bilgi alanı, aşağı doğru indiğimde de yine aynı şekilde bunları görüyorum. Evet, gördüğünüz gibi alt bilgi ve üst bilgi yazıyor sadece şu an. Şimdi şu işlemi yapacağım. Buradaki numaralandırmaya başlayacağım sayfa benim bu Roma rakamıyla. Geliyorum buraya. En başına tıkladım. İmlecim en başta şu an. Ee, düzen, burada kesmeler ve sonraki sayfa diyorum. Şimdi tekrar bir kontrol ediyorum. Bakın. Şöyle alt bilgi üst bilgi yazıyordu demin sadece. Şu an bölüm bir, bölüm iki şeklinde bir ibare görüyorum burada. Aynı şekilde gidiyor. Bölüm iki şeklinde devam ediyor. Şimdi yine boş bir yerde tıklayıp buradan çıktım. Benim diğer numaralandırmada değişiklik olacak bölümüm burasıydı. Şimdi şöyle tekrar bir kontrol ettiğim zaman bölüm iki, bölüm iki olarak gözüküyor. Şimdi burayı da farklı bir bölüm olarak ayarlama işlemine geçeceğim. Yine aynı şekilde yöntem. Geldim en başa, düzen, kesmeler ve sonraki sayfa diyorum. Hemen kontrol ediyorum. Az önce bölüm iki ve bölüm iki olarak gözüken yer artık bölüm iki ve bölüm üç şeklinde görüyorum. Şimdi numaralandırma işlemi nasıl yapılıyor? Oldukça basit. Geliyorum. İlk sayfam benim bu bölümdeydi, bildirim kısmı. Geldim, alt bilgi üst bilgi alanını açtım. Buraya çift tıkladığımız zaman hemen tasarım menüsü açılıyor zaten.
Sayfa numarasını diyorum. Burada sayfa numaralarını nereye yerleştireceğimizi ayarlıyoruz. Sayfanın sonuna, işte sol taraf, orta, sağ şeklinde çeşitli seçenekler var. Bunları inceleyebilirsiniz. İşte Roma rakamı var mı burada bilmiyorum. Şöyle ben düz numara olarak, ortalanmış olarak ayarladım. Şimdi bunu biçimlendireceğiz. Şöyle baktığımız zaman biraz istediğimiz gibi olmadığını görüyoruz. Tez kapak sayfasına da bir olarak verdi. Hemen biçimlendirmesini yapıyorum bunun. Bu bölüme geldim. Burası birden ve baş, birden başlayacak ve Roma, Roma rakamlarıyla olacak demiştik. Geldim, sayfa numaralarını biçimlendir dedim. Buradaki bir, iki, üç yerine işte e, Roma rakamlarını seçtim. Başlangıçta birden başlasın şeklinde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle biraz büyüteyim isterseniz. Evet. Bak, gördüğünüz gibi burada ayarlayabiliyoruz. Biz burada birden başlamasını istiyoruz. Ve bunu seçtikten sonra tamam dedim. Artık bu bölüm birden başladı. iki, üç, dört şeklinde devam ediyor. Tabi e, giriş bölümünde de altı olarak normal sayı olarak devam ettiğini görüyorum. Birazdan orayı ayarlayacağım ama bir sıkıntımız da şu an kapak sayfasında var. Bunu halledelim. Burada numara olmayacağını söylemiştik. Hemen geldim buraya. Diyorum ki ilk sayfada farklı. Ve buradan kaldırdım. Şimdi diğer kısma geliyorum. İçindekiler bölümünden sonra da normal sayılar şeklinde birden başlamasını istiyordum. Yine buraya geldim. Yapacağım işlem yine basit. Sayfa numarası, sayfa numaralarını biçimlendir. bir, iki, üç şeklinde normal sayıları, rakamları seçtim. Başlangıçta birden başla diyorum ve tamam dedim. Boş bir yerde çift tıkladım. Hemen kontrolünü yapıyorum. Evet, kapak sayfamda bir numara yok. Ondan sonra Roma rakamlarıyla başladığım ön söz, içindekiler kısmı. Evet, Roma rakamlarıyla devam etti ve giriş bölümünde de normal sayılarla başladım. Evet, siz de bu işlemleri yaparken e, tavsiyem şu olacak. E, tamamen hazırladıktan sonra, dokümanınızı tamamen hazırladıktan sonra en son sayfa numaralandırma işlemini bu şekilde e, yapabilirsiniz. Daha rahat olacaktır. Yani yazarken direkt numaralandırma yapmak yerine tamamen bitirdikten sonra yaparsanız size kolaylık olacaktır. Ekstra sorularınız olursa yorum kısmından iletebilirsiniz. Kolay gelsin.